Bizzat dünyayı yaratmış varlıklar olan Primordial'ın öfkesi ebediyen kontrolden çıktı. Ve bu öfkeden, bu savaş çılgınlığından Hiddetliler hasıl oldu. Ne titan ne tanrılardı, ne ölümlü ne gölgelerdi. Hiddetliler kimsenin emrinde değildi. Çünkü onlar onurun muhafızlarıydı. Ceza infazcılarıydı. Hainlerin felaketiydiler. Zeus iktidara yükseldiğinde kız kardeşlerden korkması için pek sebebi olmadığını gördü. Çünkü hiddetliler yalnızca suçlu kabul ettiklerinden intikam alırlardı. Bu hainlerden ilki Hekatonkir Ageon'du. Canavar Zeus'a bir kan yemini edip sonra da tanrıların kralına ihanet ettiğinde hiddetliler harekete geçmekte gecikmedi. Kız kardeş